Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de kedimizi çekek dedik. Böyle bir bembeyaz bir kedimiz var. Şimdi mama verdim. Bu kedide şöyle bir özellik var. Bu pet shop kedisi. Vallahi adını, markasında, cinsinde ne olduğunu ta, pek bilmiyorum da. Fazla bir kediyle şeyim yok. Ama çok hoşuma gitti. Gel pis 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 pis. Çok güzel bir kedi. Bunu da bir tavukçu vardı. Tavukçudan aldık. Alıştı maşallah. altı yedi ay, altı ay, altı ay he. Aşağı yukarı altı ay bizde. beş altı ay bizde çok şükür. Bunun şöyle bir özelliği var. Bizim buralar ahır olduğu için, de kırsal kesim olduğu için ahırlarda fareler var. Fare yemiyor. Fareye hiç seslenmiyor yani. Biraz da olgun bir kedi. Hani şey değil. Hep zamanında muhtemelen evde büyümüş. Şimdi böyle dışarı hayat olunca fareyi bilmiyor. Bir iki tane vardı ölmüş fare. Onları attım. Bir oynadı. Yemeye çalıştı. Ondan sonra yedi mi yemedi mi de bilmiyorum ama mamayla beslediğimiz için belki karnı dokundu. Ama şöyle bir şey var. İçgüdüsel olarak bunun yakalaması lazım. Demek ki yakalamıyor. Saygı duyuyor. Bir şey yapacak bir şey yok. Mamayla besleniyor. Bu da böyle. Bak gaz cücüklerim var. Gaz cücüklerime de bir şey yapmıyor. Ya o kadar uysal ki. Bunun derdi sadece sevsinler beni. Karnımı doyursunlar. Sabahtan akşama kadar yatayım. Öyle fareymiş. Şunlarmış bunlarmış şeyi yok yani. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu da zaten mama attım. Bir tane de bunu videolayayım dedim. İzleyen olursa izliyorlar. İzlemeyen olursa kanalımızda seneler sonra hatırlıyor işte. Belki başına bir şey gelir, ölür, kaçar, kaybolur. Seneler sonra diyor ki işte şöyle bir kedimiz vardı. Hoşça kalın arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolar, daha yeni böyle hayvanlar alırsam değişik değişik çekerim.